Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle muffin yapıyoruz, hem de kakaolu. Hemen hızlıca başlayalım. Ölçekleri aşağı yorumlar kısmına yazacağım. Böyle yumurtam var. Yumurta kıracağım. Bu bir. Bu da ikincisi. Evet. Şimdi şekerimi ekliyorum. Şimdi bunları köpük kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Çırptım arkadaşlar. Şimdi size kıvamını ve rengini göstereceğim. Şöyle. Şimdi diğer malzemelerimi de ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir su bardağı sütümü de dikkatlice ekliyorum. Süt ve sıvı yağımı ekledim. Şimdi düşük devirde çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz çırptım. Burada bir buçuk su bardağı unum var böyle elekte. Şimdi bunları dikkatli bir şekilde önce vanilyamı ekliyorum. Sonra da kabartma tozumu ekliyorum. Sonra da kakaomu ekliyorum. Önce şöyle sıyırıyorum. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde eliyorum. Ve eleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimi eledim. Şimdi çırparken tozutmasın diye biraz karıştıracağım. Böyle kenarlarını da sıyırıyorum. Evet, şimdi bunları düşük devirde çırpacağım. Evet arkadaşlar, şimdi çırptım bunları, kalıp, bu harcımı kalıba ekliyorum.
Öyle. Biraz taştı. Birazcık daha koyacağım. Evet, kalıplarımız için bu kadar yeterli. Evet, ben bunları doldurup geliyorum. Süslemede görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu kadar çıktı. Böyle bu kadar muffin çıktı. Şimdi beyaz pul çikolatalarımı hafif bunları kırıp üzerlerine serpiştireceğim. Siz damla çikolata da kullanabilirsiniz ama ben beyaz çikolatayı tercih ettim. Evet, şöyle. Evet. Böyle oluyor. Şimdi öbürlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yaptım. Fırında bunlar arkadaşlar şimdi yüz seksen derece fansız fırında yirmi dakika pişireceğim. Tadımda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kekimiz yani muffinimiz pişti. Yanına da kendi yaptığım soğuk kahveyi koydum. Bunun tarifi yakında gelecek arkadaşlar. Şimdi tadıyoruz. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Şimdi bir yudum da kahvemizden içelim. Gerçekten müthiş olmuş. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Görüşürüz.